hortuma bas. hortuma bas. Bak parmağını koy buraya. Gel mi, gel. At, hadi, hadi. Hadi, dur, dur, dur. Ben sula baba ben atletli duracağım. durdun mu birazdan alasan bana da sulasın ben de atletli duracağım. çıkar o zaman atletli dururum ama çıkaramıyorum ki <laughs> ben alasan Ay, ayy alasan aha alasan sula. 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 sula beni Pardon.